İyi günler. Ben Lokmacı Baba. Evet. Lokmanın kitabını yazan adam. Evet. Laftan değil. Gerçekten kitabını yazdım bu işin. Evet, 13 Haziran 2023 an itibariyle Bostancı Mavi Marmara Demokan Özkaynak Beyefendinin iskelesi önündeyiz. Evet. Adını Adalar İskelesi'ne verilen merhum Demokan Özkaynak Beyefendi'nin ruhu için sene-i devriyesinde bugün lokma dökeceğiz. Tüm yolculara, gelene geçene efendim. Evet, Halikarnas Holding bizi vesile kıldı efendim. Zebil lokma dağılacak bugün burada efendim. Evet. Elim bir kaza sonrası hayatını kaybeden merhum Demokan Özkaynak Beyefendinin ruhu için her sene geleneksel olarak lokma dağıtıyorlar, dağıttırıyorlar bize efendim, vesile kılıyorlar bize, Allah razı olsun. Ve merhume de Allah'tan rahmet diliyoruz. İnşallah mekanı cennettedir efendim inşallah. Evet, iskelenin önünde aracımızı park ettik, hamurumuzu tuttuk, yağımızı hazırladık. Biraz sonra tüm iskele yolcularına, gelene geçene bol miktarda lokma ikramında bulunacağız efendim. Evet. Dualarıyla birlikte tüm insanları, yolcuları lokma yemeye bekliyoruz efendim. Evet, bu lokmaları bir kez daha söylüyoruz. Merhum Demokan Özkaynak beyefendinin ruhu için dağılıyor efendim. Evet, sene-i devriyesinde Halikarnas Holding bizi görevlendirdi, vesile kıldı. Evet, hayrat biraz sonra başlıyor efendim. Evet, lokma hayratında buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim.